Rol yapmak bana göre değil. Sahnede hay hay. Ama gerçek hayatta hiç olmuyor. İyi akşamlar. Mesela kayınpederiyle maça giden şu aslan damat. Gol olunca nasıl da sevinmiş rolü yapıyor. Festival filmlerine bayılırım rolü yapıp sıkıntıdan bayılan arkadaşı da unutmayalım. Ve tam bir klasik. Patronun her esprisine nedense çok gülen bir çalışan. Fark ettiniz mi? Hepsi hayatından rol çalıyor aslında. Peki ya sen? Kendin olman için ihtiyaç duyacağın her şey onda. Skoda Octavia. Rollerden uzak, kendine yakın.